Merhaba millet, Çöp Okur kanalına hoş geldiniz. Ben Gorki. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomda bir kitap tanıtmayacağım. Ama kitap okuma kültürü üzerine başka bir konudan bahsedeceğim. Kitap okuma grupları üzerine konuşacağım bugün. Kitap okuma grubu nedir? Bir işe yarar mı? Gerçekten bir işe yarar mı? Faydaları nelerdir? Zararları nelerdir? Nasıl oluşturulabilir? Kitap okuma gruplarından nasıl faydalanabiliriz? Bununla ilgili bir video çekeceğim bugün. Kitap okuma grubu nedir? İlk önce ondan başlayalım. Adı üstünde kitap okuma grubu. Yani insanların kitap okumak amacıyla bir araya gelip oluşturdukları grubun adı. Ee, ne yaparlar insanlar bu grupta? Bir kitap seçerler. Belirli bir süre içerisinde o kitabı okurlar. Daha sonra bir araya gelip o kitap üzerine konuşurlar. Ben daha önce üç e, farklı kitap okuma grubunun içerisinde yer aldım. E, benim için güzel deneyimlerdi üçü de. Dolayısıyla kitap okuma gruplarından bugüne kadar faydalandığım için ve bu deneyimden memnun olduğum için de böyle bir video çekiyorum ki eğer bugüne kadar bir kitap okuma grubuna dahil olmadıysanız kitap okuma grubuna dahil olmanızı tavsiye edeceğim bu video içerisinde. E, kitap okuma grubunun faydaları nelerdir? Öncelikle ondan başlayalım. E, birincisi, kitap okuma faaliyetinizi düzenli, planlı, programlı bir hale getirmenizi sağlar. Nedir bu planlı, programlı hale getirme olayı? Bir, okuyacağınız kitaplar belirli olur. Çünkü o grup bir araya gelip bir kitap havuzu oluşturursunuz, bir kitap listeniz olur. E, planlı, programlı bir şekilde okuyacağınız kitapların bir listesi oluşmuş olur önünüzde. İkincisi, belli bir zaman dilimi içerisinde okuyacaksınızdır o kitapları. Yani kitap okuma gruplarının belli bir takvimi olur. Şu şu tarihler arasında bu kitabı okuyacağız şeklinde. Dolayısıyla okuyacağınız kitapların belirli olması, belirli zaman aralıklarıyla bunları okuyacak olmanız planlı, programlı bir okuma faaliyeti içerisine girmenizi sağlar. İlk faydası bu. İkinci faydası, bence asıl faydası burada yatar. Bence çok önemlidir bu kısım. Ee, bir kitabı okudunuz. Kendi dünya görüşünüz, kendi deneyimleriniz doğrultusunda o kitabı değerlendirirsiniz ve bir yere yerleştirirsiniz. Ama e, siz bir bireysiniz. E, bu kitaptan çıkaracağınız şeyler sizin kendi deneyimleriniz ve bilgi birikiminizle sınırlı olacaktır. Ama e, bir kitap okuma grubunun üyesiyseniz kitap okuma toplantısında şunu görürsünüz. Herkes kitapta farklı farklı şeyler bulup yakalamıştır ve onlardan bahsederler ve siz vay canına ben burasını hiç düşünmemiştim ya da olaya hiç bu açıdan bakmamıştım dersiniz ve kitaptan alacağınız verim birkaç kat artar. Dolayısıyla farklı gözlerden farklı okumaları dinleyip okuma fırsatı verir bu size. O yüzden kitap okuma grubu bu anlamda bence en önemli işlevini yerine getirmiş olur. Kitap sizin için daha zengin bir yere ulaşır.
Ee, bir başka faydası nedir? Ee, bir başka faydası şudur. Ee, orada farklı farklı bireyler, farklı farklı inisiyatifler, farklı teklifler geleceği için sizin için sürpriz okumalara da açıktır. Yani sizin normalde okumayacağınız, kitap listenizde bulunmayan kitaplar okumanızı, yeni şeyler, yeni yazarlar, yeni kitaplar, yeni türler keşfetmenizi sağlayabilir. Sürprizlere açıktır. Bu kısmı bence yine faydalarından bir tanesidir. Ee, bir başka yönü, artık o kitap sizin için kalıcı hale gelir. Ben bu e, videoları çekerken sık sık üzerinde durduğum bir mevzu vardı. Sık sık şunu söyledim. E, kitap bir tüketim aracı değil, kitap bir üretim aracıdır. Yani okuduğumuz her kitaptan sonra bir şey üretmemiz gerekir. Yani en azından düşün, düşünsel anlamda bir şey, yeni bir şeyler üretiriz. O kitap okuduğumuzdan önceki kişiden farklı bir kişiyizdir artık. Dolayısıyla e, o kitap okuma grubunda o kitap masaya yatırıldığında, üzerine konuşulduğunda artık o kitap sizin için daha kalıcı hale gelir. Çünkü bir şey üretmişsinizdir üzerine. Eğer siz e, bir kitap okuduktan sonra bir yazı yazıyorsanız, üzerine bir video çekiyorsanız ya da en azından üzerine konuşuyorsanız artık o sizin için kalıcı hale gelir. Sizin belleğinizde daha önemli bir yer tutar. Bu da önemli bir e, kazanımıdır. Bir başka faydası da şudur. Bunların hiçbirinin olmadığını düşünelim. Kitabı beğenmediniz, kitabı okudunuz, yani belki gruptaki hiç kimse beğenmedi. Kitap, kitaptan bir fayda bulamadınız. En kötü ihtimalle bir araya gelip sosyalleşirsiniz. <laughs> En basit e, bir kitap okuma grubunun en basit e, kazanımlarından bir tanesi budur. Yani insanlarla bir araya getirirsiniz, sosyalleşirsiniz. Pek çok şey için bir araya geliyoruz. Bazen bir araya geliyoruz, e, hiçbir şey yapmıyoruz. Boş muhabbetlerle geçiriyoruz. En azından bir kitap okuma grubu sizi bir araya getirdiğinde hem sosyalleştirir hem de kitaplar üzerinde konuşmuş olursunuz. Az bir şey mi? Bence değil. Peki bir okuma grubunu nasıl oluşturabiliriz? Nasıl oluşmalı? Nasıl kurulmalı bir okuma grubu? Bunun, bundan biraz bahsedelim. Yani bunun direkt bir formülü yok. Bu aslında size kalmış bir şey. Yani hiç tanımadığınız insanlarla bile bir okuma grubu kurabilirsiniz. İnternette böyle platformlar var. İnsanların bir araya gelip kitap okudukları ve üzerine konuştukları bir, bir dünya platform var. Çünkü artık e, bir şeyi tartışmak için e, bir araya gelmenize bile gerek yok. Bunu pandemi sürecinde çok yaşadık. Yani WhatsApp gruplarından, Zoom üzerinden insanlarla bir araya gelip toplantılar yaptık, görüşmeler yaptık. Bir kitap okuma grubu da pekala bunlar üzerinden buluşup e, kitap değerlendirmesi yapabilir. Ama e, daha organik, daha sıcak bir şey olsun istersek e, tabii ki e, tanıdığımız insanlarla bir grup kurmamız daha mantıklı olacaktır.
Ve bence bir kitap okuma grubunun süreklilik ve devamlılık açısından iyi bir gruba dönüşebilmesi açısından homojen bir grup olmasında fayda vardır. Yani benzeşen insanların bir arada olması e, bence bir avantajdır. E, heterojen gruplar aslında daha dinamik ve daha yaratıcı gruplardır. Yani farklı farklı insanların bir arada olduğunu düşünsenize, farklı mesleklerden, farklı yaş gruplarından, farklı statülerden, farklı kültürlerden insanlar bir araya geldiğinde oradaki yaratıcılık potansiyeli kesinlikle artacaktır. Ama bu insanların bir araya gelmesi zordur. Yani gerçekçi olacaksak bunu söylemek zorundayız. Bu insanların gerek iş e, nedeniyle gerek başka nedenlerle bir araya gelmesi, toplanması, ortak bir şeyin etrafında e, toplanması zor zordur. O yüzden homojen olması grubun, yani benzer yaş gruplarından insanların, benzer statülerden, e, benzer iş alanlarından insanların bir araya gelmesi bence çok daha işlevseldir. Yani e, tabii ki grupta yirmi yaşında birisiyle elli yaşında birisi aynı grubun içerisinde yer alabilir ama e, işte birisine hitap eden şey birisine hiç hitap etmeyebilir. E, ve bu grup dinamiğini biraz olumsuz etkileyebilir. O yüzden ne bileyim üniversite öğrencileri kendi aralarında bir kitap okuma grubu kurmaları ya da emeklilerin kendi aralarında bir okuma grubu kurmaları ya da benzer iş alanında çalışan insanların bir okuma grubu kurmaları o grupların işlerliği, devamlılığı, sürekli açısından bence daha iyidir. Ben olaya bu açıdan bakıyorum. Bir grup kurdunuz. Etrafınızda kitap okumayı seven insanlarla birlikte bir grup, hadi biz de bir grup oluşturalım dediniz ve kurdunuz. Bütün kurulan gruplar ilk başlarda çok heyecanla kurulur. Ama bir süre sonra o heyecan sönümlenir. Birilerinin itmesiyle devam etmeye başlar ve sonra da o hakkın rahmetine kavuşur o gruplar. Bunun e, olmaması için e, gruplarınızın mutlaka kuralları olmalı. Yani e, bir kere ahbap çavuş ilişkileriyle gruplara insanlar dahil etme. Ya bizim bir grubumuz var hadi gel de sen filan falan demeyin. İnsanlar kendileri bu gruplara katılmak istemeli. Yani siz insanlara bunun, böyle bir grup kurduğunuzu tebliğ edebilirsiniz. Onlar kendileri gelmeli. Siz zorlayarak insanları e, ya da işte hatır gönül ilişkileriyle o gruplara dahil etmemelisiniz. Çünkü o grubun verimliliğini düşürecektir bu tarz insanların varlığı. Kurallarınız net olmalı e, demiştik. Ne açıdan? Bir, zaman, e, iki, toplantılara katılım, üç, kitapları okuma. Bu üç boyutu çok önemlidir. Zaman konusunda e, zaten en iyi, e, en canavar grup için bile bence en iyi süre bir aydır. Çünkü e, bir kitap okuma grubu içerisinde belirlenen kitabı okumanın dışında siz kendi istediğiniz kitapları okumak da isteyebilirsiniz. Kendi okuma listenizden kitaplar okumak da isteyebilirsiniz. Dolayısıyla kitap okuma grubu sizi boğmamalı. O yüzden bir ay iyi bir süredir. O bir ay içerisinde o kitabı okumak herkesin vazifesi olmalı. Çok fazla esneklik tanınmamalı bu konuda.
O, o süre içerisinde mutlaka kitabın okunmasını beklemelisiniz ve süre bittikten sonra da mutlaka bir şekilde e, bir toplanma gerçekleştirilmeli ve üzerine konuşulmalıdır. Çünkü bir kitap okuma grubunun asıl bence kazanımı bu kısımdadır. İkincisi kitapların okunması. Mutlaka kitaplar okunmalı. Yani e, şöyle esneklikler tanıyabilirsiniz grupta. Mesela atıyorum e, bir yıl içerisinde iki kitap okumayabilirsiniz gibi bir esneklik tanınabilir insanlara. Çünkü ola ki o kitap onu hiç sarmamıştır. Okumak istemeyebilir. Okumamalı bence. E, ya da o kitabı daha önce okumuştur. O yüzden okumamaz. Vesaire. Yani bütün bir sene boyunca okuyacağınız kitaplardan atıyorum iki tanesini okumama esnekliği tanıyabilirsiniz ama diğerlerini okumalı. Üç tanesini mi okumalı? Dört tanesini mi okumalı? Artık onun o grupta işi olmamalı bence. Ya da e, işte e, toplantılara katılım da keza aynı şekildedir. Ben kitapları okuyayım ama toplantılara gelmeyeyim. O zaman sen grubun bir parçası olmuş olmazsın. Grup dinamiğinin dışına çıkarsın. O yüzden yine mesela bunda da bir esneklik tanınabilir ama mesela iki toplantıya katılamadı ama üçüncü toplantıya da katılmadıysa artık o vatandaşı o gruptan çıkarmak gerekir. Yani bu, bunların tamamı o grubun işlerliliğinin devamlılığını ve ciddiyetini sağlayacak unsurlardır. Ee, bazen şeyler de olur mesela. Ya ben toplantılara geleyim de kitapları okumayayım. Sadece muhabbete geliyordur bu vatandaş. Bu da doğru değildir. O yüzden kitapları okunması, e, süreye, süreye sadık kalınması, toplantılara gelinmesi gibi e, belirleyici kurallarınız olursa o grup daha keyifli bir hale gelir. E, tabii ki bir okuma grubundan bizim amacımız ne? Ne maksatla toplanıyoruz? Yani önceliğimizi belirleyen şeyler o, o grubun kurallarını da belirleyecek olan şeylerdir. Bunlar benim sadece tavsiyelerim. Bugüne kadar üç tane okuma grubuna dahil olmuş birisi olarak gözlemlediğim e, ve e, olması gerektiğini düşündüğüm şeyler. Son okuma grubumda e, ki arkadaşlarımın bu disiplinli kuralları aslında bu anlattıklarım sizlere. Bizim grubumuzun kuralları ve onlara bu kuralları koydukları için de minnettarım. Yani bir grup nasıl olmalı bana çok güzel gösteren e, grup üyeleriydi bu arkadaşlarım. Bu, bu grubun üyesi olmaktan da büyük bir mutluluk duydum bu, bu açıdan. E, bu sene boyunca biz kitap okuma grubumuzla on tane kitap okuduk. E, ve bu kitapların e, hepsi üzerine de sanırım son ikisi biraz pandemi süreci araya girdiği için üzerlerinde konuşma fırsatı bulamadık. Bir tanesini e, Zoom üzerinden konuşmuştuk ama diğeri e, diğerlerini henüz konuşamadık. Ama sekiz kitap üzerine okuduğumuz on, on kitap mı okuduk? sekiz kitap okuduk sanırım. sekiz kitabın altısı ile ilgili toplantı yapma şansımız oldu. E, ve çok da güzel şeyler çıktı. Biraz önce bahsettiğim gibi, Aa, ben bunu hiç düşünmemiştim. Bak, işin bu tarafına bakmamıştım, bunu görememiştim, kavrayamamıştım dediğim pek çok şeyi onlar sayesinde görebilmiş oldum. E, bu benim için çok büyük bir kazanım ve anlamlı bir kazanımdır yani.
Velhasıl efendim, e, kitap okumayı seviyorsanız, kitap okumaya zaman ayırıyorsanız, e, kitap okumak sizin için önemli bir uğraşsa, kitap okuma faaliyetinizi daha verimli hale getirmek adına bir kitap okuma grubu kurabilirsiniz. Şöyle diyebilirsiniz, ya ben zaten kitap okuyorum bol bol. Yani iyi kitaplar da okuyorum. Güzel bir okuma planım da var kendimce. O yüzden benim bir gruba ihtiyacım yok diye düşünebilirsiniz. Oyun, o, olayın bir, birden fazla boyutu var. Biraz önce bahsettim. O yüzden hemen böyle ön yargıyla yaklaşmayın. Siz iyi bir okur da olsanız başka insanlarla bir araya gelip değerlendirmek, başka ufuklar, başka bakış açıları görmek bence çok keyifli olabiliyor. O yüzden e, motive edici olması açısından, e, ufuk açıcı olması açısından ben kitap okuma gruplarının çok e, faydalı olduğunu düşünüyorum. E, sizlere de tavsiye ederim. E, bence en kısa zamanda etrafınızdaki kitap okumayı seven insanlarla birlikte bir kitap okuma grubu oluşturun ve e, bu oluşturduğunuz grupla yeni ve güzel şeyler, e, okuma faaliyetleri var etmeye devam edin. E, kitapla kalın, evde kalın, grubunuzu oluşturun. E, her şey güzel olsun.